Arkadaşlar Kadıköy Salı ve Cuma Pazarına, hatta pazar günleri kurulan Antika Pazarına aynı yerde kuruluyor hepsi. Gelmek için metrobüsten Uzunçayır durağında iniyorsunuz arkadaşlar. Bakın Beylikdüzü'nden kalkan metrobüsleri görüyorsunuz. Geliyorsunuz. Uzunçayır durağı nerede? Şurada. Fikirtepe durağında da inseniz arada kalıyor pazar. İkisinin ortasında Akasya AVM'yi gösteriyor. Birazdan şimdi size Akasya AVM'yi de göstereyim. Akasya AVM de burada. Bakın tabelaları görüyorsunuz şurada. Onlara da yaklaşayım.
Lütfen dikkat! Güvenliğiniz için peronlarda bulunan sarı çizgiyi geçmeyiniz.
Kadıköy'de Uzunçayır durağında iniyorsunuz. Sarı çizgiyi geçmeyiniz güvenliğiniz için. Şimdi şöyle tabelalar var arkadaşlar, bakın yukarıda. Salı Pazarı yazıyor şu tarafta. Görüyor musunuz? Ok gösteriyor. Salı Pazarı yazan tabelaları takip ederek kolayca bulabilirsiniz. Cuma Pazarı ile Salı Pazarı aynı yerde kuruluyor. Pazar günleri de Antika Pazarı var. Birazdan yine açarım. Şöyle alt geçitten iniyoruz. Sonra tekrar açacağım. Bakın inerken, yani geçitten geçtik ya, Salı Pazarı diye tekrar böyle gösteriyor şu tarafa doğru. Oradan çıkıyoruz şimdi. Bunları özellikle göstermemi isteyenler oldu da o yüzden gösteriyorum. Şuradan şöyle kıvrılarak Salı Pazarı tabelalarını takip ederek gideceğiz arkadaşlar. Tekrar açarım birazdan. Evet, yol boyunca böyle ikinci el tezgahlar var arkadaşlar. Yani aslında bunlara izin vermiyor belediye de, bazen toplatıyorlar. Yine de kuruyorlar böyle. Burada da ikinci el kıyafetler var, alabilirsiniz buralardan. Salı Pazarı tabelalarını görüyorsunuz yukarıda. Yani buradan gelip kaybolmanıza imkan yok. Uzunçayır durağına indikten sonra her yer böyle Salı Pazarı tabelalarıyla dolu. Zaten kime sorsanız gösterir. Şimdi şuradan yine oku takip ediyoruz. Alttan geçiyoruz şuradan. Buradan da yine ikinci el kıyafetler devam ediyor gördüğünüz gibi şöyle. Yine bir alt geçitten geçiyoruz. Şöyle ürünler var. Yol boyunca böyle hep ikinci el ürünler satılıyor arkadaşlar. Buraları hızlı geçiyorum. Bakmak isteyen varsa gelsin kendisi karıştırsın. Bakın yine orada Salı Pazarı tabelası var, gördünüz mü? Salı Pazarı tabelasından buradan dönüyoruz. İki taraftan da gidilir yazıyor. Şöyle yukarıdan tutayım da insanları göstermek istemiyorum. Gördüğünüz gibi bir saha gibi bir şeyin yanından dönüyoruz. Evet, burada böyle giysiler var yine. Ayakkabılar falan, çantalar, ıvır zıvır. Elektrikli dikenli tel çekmişler buraya. Elektrik yok da dikenli tel. Elektrik <laughs> nereden çıktı? Bazen elektrik de koyarlar ya. Cam kırıkları falan koyarlar. Evet, böyle arkadaşlar. Çeşit çeşit ikinci el ürün var. Ta oraya kadar gideceğiz. Oradan tekrar açarım.
Evet, şöyle bir yoldan geçiyoruz. Sonra böyle kıvrılıyor. Pazarda şurada bakın. Yaklaşayım. Şurası pazar arkadaşlar. Şöyle bir yoldan bakın böyle kıvrılacağız biraz. Şarjım az kaldı, o yüzden kapatıyorum. Şöyle su akan bir yerden geçiyoruz bakın. Buraya Kurbağalıdere diyorlar. Böyle yol boyunca da yine ikinci el kıyafetler var. Kapatıyorum, açacağım birazdan. Evet, bayağı uzun bir yürüme mesafesi var gördüğünüz gibi. Böyle gidiyoruz. Sonra buradan içeri gireceğiz artık. Pazarın girişi orada. Orada tekrar açarım. Evet, geldik en sonunda. Şöyle bir girişi var. Buradan giriyoruz artık arkadaşlar. Köpek de gezmeye gelmiş. De be köpüş, de bücü, de bücü oğlum. Kızım, oğlan mısın? Sen de mi pazara geldin? Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Böyle bir yer. Şarjım çok az kaldı arkadaşlar. Bir pazar tarafını çekmeye geldim aslında. Saat 5 geçiyor şu anda. 5 çeyrek geçiyordu en son baktığımda. 5.30'a doğru geliyor yani şu anda. Böyle giriyorsunuz artık. Burası pazar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taraflarda biraz belki çekebilirim size.